Saygılar, sevgiler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet, e, her gazetecinin Türkiye'de başına gelen olaylardan bir tanesi de e, bugün bizim başımıza geldi. E, yaklaşık e, on on beş kişilik bir grup e, saldırmaya çalıştılar. Türkiye'de e, doğruları söylemek, Türkiye'de bazı şeyleri aksettirmek e, bir kısmın zoruna gidiyor. <coughs> Bizler her zaman doğruların, haklının yanında olmaya devam edeceğiz. Hangi partili olursa olsun, dili, dini, ırkı hiç fark etmez. Bu ülkede ezilenin, bu ülkede hor görülenin yanında olacağımızı daha önce de belirtmiştik. Şimdi de belirtiyoruz. Ee, olayı kısaca anlatayım. Parlamenter sisteme dönülmeli mi adlı bir program yaptık bugün. Ee, bu programı e, yaparken e, tabii ki de dönülmeli, dönülmemeli e, konuları, H D P kapatılmalı, kapatılmamalı konuları tartışılmaya başlandı. Tabii konu konu içinde e, devam ederken sonrasında e, İtalya'da yaşayan, yaşadığını söyleyen daha doğrusu bir vatandaş e, programa dahil oldu. Biz de kendilerine e, sorular sormaya başladık yurt dışı ile ilgili. Mesela e, Avrupa'da, İtalya'da etin kilosunun otuz avro olduğunu söyledi. Düşünün yani otuz euro olduğunu söyledi. Biz de bunu söyledik. Yalan söylüyorsun dedik. Çünkü Avrupa'daki et fiyatlarını da biliyoruz. otuz euro olmadığını da biliyoruz. Ee, İtalya'da hangi araçların üretildiği, fabrikalarını sorduk. Sonrasında e, gelen kapak resminde bulunan provokatör ilk önce polisi arayarak burada devleti ve hükümeti kötületiyorlar diye, aynı Orhan Gencebay gibi, hani Orhan Gencebay da dedi ya, maalesef ki muhalefet e, Cumhurbaşkanımızı eleştiriyor dedi. Bu kişi de e, ortalığı orada ververeye vererek özellikle e, halkı galyana getirmeye çalıştı ve e, bize saldırı girişiminde bulundu, küfürler ederek. Sonrasında onun yanında bulunan e, kişileri gazladı. E, sanırım ki organize bir şekilde gelmişler. E, Bize e, saldırmaya çalıştılar. Olay yerinde hazır bulunan polisler e, olaya müdahale etti. Biz bu tür şeylere aslında çok yabancı değiliz. Ülke olarak çok yabancı değiliz. E, bu ülkede bir ana muhalefet liderinin e, şehit cenazesinde yumruklandığı, birçok gazetecinin tartaklandığı, birçok gazetecinin e, sopalarla on beş yirmi kişiyle dövüldüğü, keza yine bir e, muhalefet partisi genel başkan yardımcısının geçtiğimiz aylarda sopalarla dövüldüğü bir ülkede yaşıyoruz. Yargı reformunu böyle mi getirecekler ülkeye? Ya da bu konular hakkında neden hiç açıklama yapmıyorlar? Neden hiç konuşmuyorlar? Ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, eğer Arif'i, İlave T V'yi bu şekilde korkutacaklarını, bu şekilde susturacaklarını sanıyorlarsa yanılıyorlar. İlk önce onu söyleyelim. Biz her zaman haksızlığa, hukuksuzluğa karşı dik duruşumuzu bozmayacağız. Hiçbir zaman bozmadık. Şimdiden sonra da bozmayacağız. üç beş tane çakal gelip toplanıp darp etmeye çalışsa da, üç beş tane çakal gelip bizi vurmaya çalışsa da bizler her zaman doğrunun arkasında, halkın yanında olmaya devam edeceğiz. Sinirlerimiz oldukça yumuşak, hiçbir zaman gergin değiliz. Gergin, gerginlikten, şiddetten yana hayatta hiç olmadık. Ama maalesef ki şu anda insanlar belirli bir kesim e, nedense çok çok saldır, saldırganlaşmaya başladılar. Bunun da sebebini biz anlayamıyoruz. Neden bu kadar çok saldırgansınız arkadaşlar? Bu saldıranlara söylüyoruz bunu. Hepimiz bu ülkenin evladıyız. Hepimiz bu topraklarda büyüdük. Bu topraklarda yetiştik. Bu topraklara da hizmet ediyoruz. Bu ayrımcılığınız, bu kutuplaştırmanız, bu ötekileştirmeniz nereye kadar devam edecek? Sizlere soruyorum. Ne zaman buna bir dur diyeceksiniz? Ne zaman elinizi vicdanınıza koyacaksınız da doğrulara, doğruları söyleme cesaretinde bulunacaksınız? Bizler bu cesareti bulunduğumuz için bizler bizlere saldırabilirsiniz. <coughs> Bizleri öldürebilirsiniz. Ne olur bir Arif gider, bir Arif gelir. Bir Hasan gider, bir Hasan gelir. Bir Mehmet gider, bir Mehmet gelir. Kusura bakmayın. Bizler sizlerin baskılarınıza, sizlerin bu faşist tutumunuza hiçbir zaman ama hiçbir zaman biat etmeyeceğiz. Boyun da bükmeyeceğiz. Bizleri bu şekilde boyun büktüreceğinizi, sizlere biat edeceğimizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Benim bir tek korkum var. O da Allah korkusu. Allah korkusundan başka bende hiçbir korku yok. Ee, on beş kişi de gelseniz, yüz kişi de gelseniz saldırabilirsiniz yani. Sonuçta ben de etten, kemikten yaratılan bir insanım. Ee, zaten bekliyordum uzun zamandır. Hissediyordum böyle bir saldırıyı. Çünkü e, birçok az önce de dediğim gibi gazeteciyi, e, siyasetçiyi bu şekilde susturmaya, bu şekilde bastırmaya çalıştılar. Ben susmayacağım. Ben doğruları söylemeye devam edeceğim. Doğru soruları sormaya devam edeceğim. En önemlisi de bana soruyorlar, siz kimden yanasınız diye. Ben halktan yanayım. Ben eşitlikten yanayım. Ben hukuktan yanayım. Ben birleşmeden yanayım. Ben kardeşlikten yanayım. Benim tarafım sadece bu. Kimse ama kimse şunu unutmasın. Bu kin diliyle, nefret diliyle, ötekileştirme diliyle, kutuplaştırma diliyle siyaset yapanlar bir gün siyaset çöplüğüne atılacaklar. Bunu kesinlikle unutmasınlar. Ee, buradan saldırıya uğrayan diğer gazeteci meslektaşlarıma, gazeteci abilerime, kardeşlerime de e, tekrardan geçmiş olsun diliyorum. Alıştık. E, bu tür e, fiziki ya da psikolojik saldırılara. Her gün yüzlerce Instagram adresimize, Twitter adresimize, Facebook adresimize, TikTok adresimize yüzlerce ama yüzlerce küfür geliyor. Binlerce hakaret geliyor. Onlarca tehdit geliyor. Hepsi de troll hesap, hesaplarla. Ama biz e, dediğimiz gibi birleştirici, bizler yapıcı, barıştan ve kardeşlikten yana tavır alarak e, duruşumuzu sergileyeceğiz. Kinden, nefretten uzak duracağız. Bizim zaten sloganımız İlave T V sizleri seviyor. İlave T V şunu seviyor, bunu seviyor değil. Sizleri seviyor derken herkesi biz e, içine katarak e, konuşuyoruz. Parti fark etmez. Partiler gelir geçer. Ama devlet ve millet bakidir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Verdiğiniz destekler, ettiğiniz dualar bizlere güç veriyor. İlave T V sizleri seviyor.